Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere bir X sahası açacağız ve arkasından da şöyle bir seti açacağız. İstiyorsanız hemen açılıma geçelim. Zaten telefonun hafızası çok yok. 20 dakikalık bir video olsa yeter. Hiç tanıtım manıtım şeyle uğraşmayacağım. Açıp geçeceğim. Şöyle burada zımbalı yerleri var. İlk başta bantı kestim. Şimdi zımbadan çıkaracağız bunu. Lot gelmek bilmiyor ki yeni X sahası almayalım, değil mi? Evet. Bakalım. Tamamdır. Ustacı zımba çıkarma hareketlerimizden sonra yapabilirsek. Hadi. Görmüş olduğunuz üzere ustacı zımba çıkarma hareketlerimizden sonra iki tane daha zımbam var, yok. Ne var? Hayır lan, zımba varmış. Bir tanesi daha çıktı. Şöyle gösterelim. Bunu da atalım kenara. Sanki onu çıkarmaya gerek var mı? Yok. Güzel. Şimdi bunu bir kenara atma vaktim, bakalım bir. Şöyle bir kenara atıp geleyim ben bunu. Buraya geldiğimizde ise güzel. Bu siyah şey ne için? Onu ben de bilmiyorum. Ama güzel duruyor. Direkt şöyle yine yana geçelim. Şöyle açalım. Bu şey muhtemelen kod. Bunu direkt ben kenara atıyorum. Kendim kullanırım ya da bir arkadaşa veririm gibi duruyor. Bakalım, duruma bağlı olarak kullanırız. Evet. Burada bantla yapıştırılmış bir tane kağıdımız var. Diyor follow the five rules falan. Yani geç bunu. Gerek yok. 8 yıldır Beyblade oynuyorum. Bana mı öğreteceksiniz bir saniye? Şimdi. Şunlar şöyle geliyor. Fenasal bir şey oldu bu arada bu. Bayağı harbiden fenasal bir şey oldu bu. Şimdi. İlk şu. Bir. Geldi.
2 geldi. Üçüncüyü kendim çekeyim. Hadi. O kamerayı da göremiyorum ya şu an. O yüzden tamamen şey oluyoruz. Evet, 3. Şimdi muhtemelen sete ayrı bir video çekeceğim. Çünkü niye olmasın? Görmüş ol bayağı iyi bir şey lan bu. Şöyle bir ilk olarak bu sahada Phoenix atmak istiyorum. Bundan önce daha da önemli bir Phoenix atmak istiyorum. O yüzden videoyu durduracağım. Her ne kadar olsa da biz gidip X içeriği çekiyor olsak da sonuç olarak bir burst kanalıyım. Bu yüzden kesin ve net biçimde ilk fırlayacak bey bu olmalı. Teşekkür ederim. Şimdi dönüşünü seyredebilirsiniz o sırada ben etrafı çekerim. Yani güzel duruyor değil mi? İşte. O yüzden aldık zaten, neyse. Şimdi evet, Phoenix fırlatalım. Oo, ne oluyor lan? 3 puan 3 puan değil mi bu? 3 puan bu. Doğru. 3 puan. Şöyle diyorum neyse. Bir hover atalım. Bir rod atalım. Rod aynen. Abo. Fenasal bir şey. Fena. Harbiden fena saldırıyor yani. Baya baya fena saldırıyor. Bakalım hangisi kazanacak. Ben bu sahada Impact'i bile kullanırım yani, o derece diyorum. O kadar fena saldırsa. Ama halen burada Dead Phoenix döndürmek beni Road patlamış bu arada. Ben görmedim olmaz o yüzden. Neyse bir White Tiger deneyelim. Karşısına ne koyalım? Nightness koyalım. Niye olmasın? Hadi. İşte bu be, işte bu. Nightness iyi diyenlere gelsin bu. Kötü çünkü. Bana iyi demeyin bir daha. Yeter. İyi değil çünkü. Çünkü iyi değil. Neyse devam edelim. Oo, bizde Dransword vardı. Bir deneyelim bunu. Bakalım saldırı tipleri nasıl bir şey burada. Oo. Baya kötü lan. <laughs> Baya kötü. Evet, bir Impact Drake'i deneyelim. Oo. Fenasal bir şey ha. Harbiden fenasal. Bir daha atacak mı? Atmayacak. Atmasın, atmasın. Bir Hellside deneyelim. Fenasal şeyler oluyor ama elim gitti, elim gitti, elim gitti. Of. Neyse, Rod vs Dranbuster atalım bir. Sarabilir gibi. Şöyle. Ve 3, 2, 1. Hadi bakayım.
Rod iyi diyenlere gelsin. Rod kötü. Rod iyi diyenlere gelsin bu da. Rod kötü arkadaşlar. İnanmayın. Böyle manipülasyona kanmayın. Teşekkür ederim. O yüzden elimde XP yok, almayın yani. Neyse boşver. Bir aynen bu. Bir de bu. Hadi vs atalım. Hadi. Sarar gibi. Tamam, sarmazsa geri dönsün çünkü o yüzden. Oo, sardı. Sarmadı bu arada, yalan atıyor. Neyse. Ne var elimizde şey atacak ortaya? Düşünüyorum. Bu kötü mötü diyorlar, bir deneyelim şunu. Hiç denemedik. Tadına bakalım. Kötüymüş harbi. O yüzden şunu atacağım. Evet. Oo. Oo. Oğlum Power dayansaydı keşke ya. Pöf sana. Niye bu burada duruyor onu ben de anlamadım. Sahanın mekaniği harbiden garip. Yani şimdi sahanın mekaniğine geleyim. Yani buradan ortaya gidiş yok. Burası düz çünkü bak. Şu taraf düz yani. Beyblade'ler bildiğin burada duruyor, sıkışıyor. Yani tam X bölgesi yani X'in bölgesi falan da. Yani niye böyle bir şey var yani? İnsan gibi ortaya doğru giden biçimde yaparsın. Zaten çok pürüzsüz şu an yeni olduğundan dolayı. Garip geliyor. Mesela Sting Inferno'yu deneyelim burada. Ya şöyle bir şey yapayım. Nasıl bir şey oldu? Bak mesela saldırıya geçti. Ya da atıyorum ne deneyeyim? Ya da Driger'da point var, onu deneyelim. Yani garip geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani dayanıklılık Blade direktmen kenara sıkışıp bütün gün durabilir yani, anlatabiliyor muyum? Şurada bütün gün Tempest dönebilir gibi. Tempest diyormuşum. Hover Wyvern bütün gün dönebilir gibi geliyor yani. Garip. Yalan yok. Mesela Nightmare vs. Hover yapalım. Sonuç olarak Niger. Sarar bak. Yapalım yani, sarar. Sarar. İşte bu be, işte bu be. Görüyorsunuz ne insanlar var dünyada. Hover yendi beyler. Neyse bugünlük bu video bu kadar olsun. Şimdi saha açılımına geçelim. Çünkü niye olmasın arkadaşlar. O yüzden şu an videoda kullandığım bütün blade'leri fırlatalım. TR ilk mi ilk değil bu sefer. Yapacak çare yok. Ama TR'de ilk defa hover mover yaptık. O yüzden bir şeyler yapın yani. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Zaten gelecek videoyu şimdi çekeceğim de. Neyse hoşçakalın siz. Görüşürüz.